Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız anamla burayı bir örnek giyindi.
Dalton ailesi.
Evet, Turhan ailesi olarak karşınıza geçiverdik. Kurban Bayramınız mübarek olsun. İnşallah bir sonraki bayramlarda hiç eksilmeden daha da geniş bir aile olaraktan devam ederekten bayramlara kavuşuruz diyelim.
Büyüyerek.
<laughs> Biraz saçma mı konuştum? Ne ettim ki bayramınız mübarek olsun.
Her zaman gibi.
<laughs> Her zamanki gibi. <laughs> Yani bizde durumlar böyle arkadaşlar. Zaten bize göre her gün bayram. Anlıyorsunuz bizi işte. Bril'in her zamanki hali zaten.
Damat oğlum benim.
<laughs>
Alo.
Anacığım adı zaten bunu zor giydiriyor bayramdan <laughs> bayrama. Başka zaman töbe giymeye kız, rahat edemiyorum diye.
İyi de Merve, çarşıya giderken bunu mu giyeyim?
Evet giy.
Olur mu hiç?
Olur tabii değil mi kız? Ne giy?
Ben genç değilim ki.
Bak kız.
Bayramda düğüne müğüne giderken, alışverişe giderken bu giyilir mi?
Ağzını yerim seni. Niye giyilmesin?
Yok ya.
Bureli tekstile giderken damat gibi giyiniyor.
O genç.
Hem bureli.
Yo, ben normalde sevmem aslında da. Ama bu aralarda işte nasıl diyeyim, az bir zamanım kaldı ya.
He.
Son günlerimi diyorum bari şeye.
Güzel geçirmek istiyor değil mi?
Bak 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 bak.
Yoksa ben öyle gösteriş olsun diye gömlek ceket giymem ki.
Yok bureliye hem de güzel yakışıyor arkadaşlar.
Ha yakışıyor.
Dur kız size şey bayram çikolatası ikram edeyim.
Sakalım yok çünkü.
Her bayram yaptığım gibi arkadaşlar. Şey yapmayak. Eksik yapmayak bir şeylerimizi. <laughs> Değil mi bureli?
He, gelenek bozulmasın.
Keşke, keşke burada olsalar da bayramlıklarımızı, kahvemizi
Evet. Aynen öyle. İyi bayramlar arkadaşlar. Birer tane çikolatalarınızı aldım sayıyorum. Ha ona göre.
Zaten leblebinin birazını yemişsiniz.
ben yedim.
<laughs> Abrili sen de al da yiyiver.
<laughs> Yok ya, ben sevmiyorum.
Ben yiyeyim şuradan bir tane. Kız küçük lokum yok mu Merve? Aha. Sizin yerinize yedim arkadaşlar.
Şimdi he,
Canlarım benim.
biz şimdi anacığımla nereye gidiyor? Yürüyüş yapmaya gidiyor. Bu halimizle arkadaşlar.
Hem yürüyüşümüzü yapak hem de ekmek bulursak ekmeğimizi alırız.
Ekmek bulursak ekmek alak. Evde ekmek bitti ya. 4 tane almışım. 6 tane alacağım yere. Evde hiç ekmek yokmuş.
Ben de çocuk gelirse diye bekleyeyim bari.
<laughs>
<laughs>
Yani bizde durumlar böyle arkadaşlar. İyi bayramlar diliyoruz tekrardan.
Evet.
Turhan ailesi olaraktan sizleri çok seviyoruz. Daha da var.
Ha, söyle.
Yok unuttum diyeyim.
<laughs> Niye ki bureli?
<laughs> Kandırayım. Hani bu önümüzdeki aylarda da inşallah güzel bir düşüncem var. Eğer ki o da olursa zaten daha farklı
Daha da güzel olur.
Daha bayram olacaktır.
içeriklerle,
Evet.
inşallah
Karşınızda
İnşallah.
daha iyi videolarla
olacağız arkadaşlar.
Güzel haberlerimiz olur
geleceğiz.
İnşallah,
inşallah.
İnşallah.
inşallah arkadaşlar.
Bizim sevincimize inşallah sizler de ortak olursunuz canlarım, güzel ailem.
Turhan ailesi.
YouTube aile, evet.
Turhan ailesi artık 4 kişilik bir Turhan ailesi değil arkadaşlar.
Kaç kişi olduk?
2000, 2009, 3000'e yakın.
3000'e yakın. 3000'e yakın Turhan ailesi var arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hiç görmesek de o sevginizi yorumlardan alıyoruz biz zaten.
Evet.
Umarım bizlerin de sevgisini size geçirebiliyoruzdur. Neyse fazla da şey yapmayayım. Anacığımdan hop dışarı çıkak biz. <laughs>
Çıkalım hadi bakalım.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Kız çok tatlı.
Kaçma kaçma, bir şey yapmayacağım.
Hey.
Seviyoruz seni.
Anam benim kuzum. Şuna baktı.
Geliyor.
Anam benim kuzum.
Korkma annem, korkma.
Azıcık daha mı kenara alsak acaba?
Aha şöyle mi koyak?
He.
Acaba deminki bayan yolun içindeydi de buraya mı koydu?
Yo, daha ileride durmuştu. Biz çıktık arkadaşlar.
Merve sen korkmazsın. Elini al daha buraya koy.
He, al bakayım. Otur otur. Herkes arabasıyla geziveriyor.
Bizim arabamızda ayaklarımız.
Arkadaşlar. Bizim arabamızda ayaklarımız.
<laughs>
Biz de ayaklarımızla geziveriyor. Çok şükür.
Böyle daha iyi, boş ver. Allah'ım bacaklarımıza sağlık, sıhhat versin ayaklarımıza.
Çok şükür. Aynen öyle. Amin. Amin.
Deli gönlüne teselli.
Yok kız, sağlık her şeyden önemli.
Tabii.
Başlarım arabasına şeyine.
Aynen öyle.
Vallahi. Dert çekmesi çok zor, çok.
Aynen öyle vallahi.
Anacığımdan tın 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 gidiyor. Tempolu yürüyemiyor. <laughs>
Allah seni değil mi Merve?
Ne oldu? Ne oldu kız? Ne oldu kız?
Yok bir şey.
Kız söyle kız.
Yok ya, yürü.
<laughs> Şeyden su birikintisinin olduğu yerde koşturduydu, ondan bu yana dizleri acıyıveriyor.
Hey ya, dizlerim acıyor.
<laughs> Tempolu yürüyek dedim ama <laughs> nasip olmadı. Yok yine de hızlı gidiyor kız.
He, öncesine nazaran.
Hiç kaplumbağa gibi gitmiyor yani. <laughs>
Önceden hiç gidemiyordum ya.
Aynen öyle.
Hep halıya topladım.
Ondan sonra da dolmuşa bineriz, eve geliriz.
Merve kenardan git arabalar.
Ondan sonra yemeğimizi yaparız. Belki bir tatlı yaparım. Değil mi? Bizim bayramımız böyle her günkü gibi.
Hı hı.
Bize her gün bayram.
Aynen öyle.
<laughs> Derler ya deliye her gün bayram. <laughs> Biz de deli olduğumuz için her gün bayram bize.
Niye canım, Allah Allah.
<laughs> Vallahi. <laughs> Deminden belli niye kıkır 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 diyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Kemerimin bir şeyini takmamışım. <laughs> O da şey durunca ona kikir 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 diyormuş. En sonunda kemeri şeyini takmamışım diyor. Ne var dedim ha, şimdi söker takarım. <laughs> Ay Ela tombiş çok tatlısın kız. Kız güneş kremi sürdüm. Her yerim güneş şey oldu kız. Niye böyle oluyor bu güneş kremleri bende? Geri fışkırıyor. <laughs> Vallahi.
Sevmiyorum ben
Az da sürüyorum, öyle çok da sürmüyorum ama. Bu iki parmak bilmem neyi diyorlar ya hesabı.
Az da sürsen tamam.
Öyle sürüyor. Bu iki parmak sadece yüze miydi yoksa bütün vücuda mıydı arkadaşlar? <laughs> Yanlış mı yaptım yoksa ben? <laughs> Vallahi billahi.
Ama az bir şey sürersin. Nerede sen çok mu sürdün?
Ne?
Ne yaptın?
Az da sürsem çok da sürsem bir tuhaf oluyor. Kız. Özellikle dudak üstü hemen terliyor benim arkadaşlar.
Yavaş.
Ondan kaynaklanıyor herhalde. Tomur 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 oluveriyor. Yaz geldi çok şükür. Bu ne kız?
Arabalar vızır vızır.
Vallahi hep gel. Anam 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 anam.
Allah.
<laughs> Onu sokacağı az kala. Kız tam koluma konuyordu ya. Şaka gibi.
Nerede?
Keşke biz de mangala gideydik. Buğra altında motor yok ya, hiçbir yere gitmiyor daha.
Evden bile çıkmıyor.
<laughs> Evden bile çıkmıyor çocuk. Bakma arkadaşlar gelip alırsa ne ala. Yoksa evden bile çıkmıyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Ha?
Yeniye benziyor. Bilemedim ki. Sert.
<laughs> Yeni eski yerde demiyor.
Neyse.
Muz aldık arkadaşlar. Birazcık. İçeriden bir de su bakarız. Muzun fiyatı da. Tata bu. Fırında ekmek kalmamış. Arkadaşlar tombik ekmek yapmışlar bol bol. Şeyden şoktan ekmek bulduk. İki tane aldık hemen. <laughs> Niye biz ekmeği azalmışık ki? Zaten akşama da ekmek yiyordu. Ekmeğin iki tanesini yedik zaten akşamına. <laughs> Sabah da yedik, akşam ekmek yiyordu. Allah'tan bulduk arkadaşlar.
Dolmuşa rast gelirsek binek de gidelim.
Dondurma alacağım. Dondurma yiyeceğim. Ana! Hava sıcak. Haksız mıyım?
Evde yiyek alafta.
İyi iyi, anacığıma yolda dondurma yediremiyorum ben. <laughs> Vallahi billahi.
Sevmiyorum. Eriyi bilmem ne yapıyor.
Yo, eriyene kadar yalayıp yutuyorum ben vallahi.
Ben yalayıp gidiyorum ama ben
<laughs> İlahi akı.
karşıya geçecek bölge var.
Geçelim geçelim.
Sıcak.
Bayram bayram sinirlerim bozuldu ya. Arkadaşlar. Oh. Anacığımdan sakin, he, anacığımdan sakin sakin gidiyoruz şu anda.
Sinirini zıplatıyor.
Oh. Yollar bomboş, sinirlenmiyor o insanlarda.
Ama sinirini bozan birisi çıktı.
He, uzaktan bile sinirlendiriyorlar arkadaşlar. Gerçekten bayram bayram ya.
Sinirini bozan biri çıktı.
Vallahi. Neyse.
Dengesiz.
Hiç konuşmayacağım bile yani bu konuyu. <laughs>
Bunların ettiğine bakın Allah aşkına. Bak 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 bak.
Anam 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 anam. Dur hava yapma. <laughs> Hava yandı. Kız ölmüşüm bitmişim, ağlayanım yok. Şey, ne onun adı? Bir uyumuşum ki. Kaç saat?
Kulağım ısınmış.
Yok. Hani?
Top şey yaptıydım.
Bak bak.
Arkadaşlar buraya şey yaptıydım. Oynuyor.
Ayağını vuracağım.
Ha, topu kaçırma aşağı hadi.
Yok. Bacağım kısa.
<laughs> Bacağım kısa diye.
Bacağını kaldıramıyor.
Kendimi kaldıramıyorum değil mi?
Bacağım kısa.
Allah seni iyi ıslah etsin. <laughs>
Ocağı eşek kadar olsun.
Bakacağım. Ne aldığımı da göstermemişim. Gelmişim bayılmışım evde. Anam diyordu kurban bayramında uyuma ne domuz diyorum bilmem ne diyordu arkadaşlar. Baktım anacığım kestiriyor. <laughs> Kalk kalk dedim. Ana hiçbir şey olmamış bak görüyor musun?
He, olmaz tabii, niye olsun?
Dur bir iki kaşık kaşıklayayım.
Ana.
Çok terledim, çok yoruldum. Ben burayla böyle şey yaparsam zayıflarım vallahi. Ha. Üstüne şey de döktürdüm bak.
He.
Çikolata. 150 TL'lik aldım. Şeyden.
Toros'tan.
Onun baban derdine. Oha. Kız bunların dondurması güzel. Bir ara bozduydu.
He, ısınmadan şey de koyak buzluğa, akşam yeriz.
Ha. Hı. Waffle yaparsam.
He, üstüne koruk.
Waffle'ımın üstüne. Kız çok tatlı. Bir ara bozduydular arkadaşlar.
Ha.
Yemeği bıraktıydım. Sonra bir baktım yeniden düzeltmişler. Şimdi eskisinden de güzel olmuş. Ne yaptıysalar artık bilemiyorum. Aha böyleydi. Tıklım tıklımıydı.
He.
Zor aldım vallahi bunu da. Hemen buzluğa attıydım. Geri buzluğa atıvereyim. Akşamleyin ferah ferah yiyivereyim. Şunları şey yapayım. Tombiş.
Ne? He, çarşıya inince alak.
Çarşıya inince gene alakı.
Nasıl olsa kart da geçiyor orada.
He. Ay çok güzel kız.
Alak.
Bir de makine temizleyicisi aldık.
Çamaşır makinesi.
He. Meğersem bu iki kullanımlıkmış. Şurada çizgisi varmış. Okumayaydım. Anam bunun hepsini boşaltırdı.
Boşaltmazdım, okurdum Merve.
Makine.
Yani o kadar da Ali değiliz yani.
<laughs> Ay kız anam uyuyunca kendine geliyor. Ben uyuyunca mallaşıyorum yemin ederim öyle ha. Nereden de uyuduydum ben. Anama kızıyordum kalk kalk diye. Sonra bir bakmışım ben de kokur.
Sağ uyku iyi gelmiyor.
He, ben de kokurdamışım kız.
<laughs>
Vallahi billahi. Ondan sonra ne aldım? Muz aldım. Bu sefer dikkat ettim. Ama şuna dikkat etmemişim herhalde. Bak. Bak tombiş. Burayı dikkat etmemişim.
Ha.
Olmasa bunu soyarım.
Doğrarım, buzluğa atarım.
Smoothie yaparsın.
Smoothie yaparım. Bir tatlı oluyor ki. Geçen de yaptım ben çikolatalı, muzlu, ballı smoothie yaptım.
Ha.
Anamla ikimize. Vallahi elimize, ayağımızı, parmaklarımızı yedik.
Oh. Bardağı da harita gibi çizdirmiş.
He, çok güzel oldu vallahi. Şimdi ne yapacağız? Akşam yemeğimizi, köftemizi yapacağız arkadaşlar. Şunu da hemen dolaba koyayım. Çok yoruldum bugün, çok. Bunu nereye koyayım?
Onu banyoya götürek.
Tamam o zaman. Aç kollarını sıkı sıkı boynuma dola. Neler olur belli mi ola. Brili.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Sizin aç karnınızı doyurmaya çalışıyorum.
Baba. <laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? Sizin aç karnınızı doyurmaya çalışıyorum diye.
Bunlar sadece...
Az, az dursun Buğra.
He. Sen dedin.
Niye hemen şey?
Bana bak. <laughs> Yerim seni.
Çok komiksin.
Evet, köftemizi şeyde yapıyoruz arkadaşlar, tost makinesinde. Ondan sonra da ekmeklerimi yapacağım. Sonra da sosumu yapacağım. Sosumu yaparken de göstereceğim. Allah nasip ederse. Yine aynı İskender sosu gibi arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Yine Merve. Oh, çekim yerim genişti ne güzel. Ah.
Ben sana sakarım diyorum. Sen ne diyorsun? Kız? Evet, şimdi sosumu yapıyorum. Bir takipçim demişti İskender'in sosunu yaparken çeker misin diye. Ben İskender'e de aynı sosu kullanıyorum. Böyle köfte yapıp üzerine ekmekleri evet.
He, köfteli.
Pideli köfte de pide olmadığı için ekmekten yapıyorum ben arkadaşlar.
Pideli köfte de. Evet.
Şu hazır domates rendesini alıyorum. Birazcık yağ koyduk.
Ana altını kız kız kız.
Ana! Ne oluyor?
Ne yapıyorsun Merve? Ev ocağı yakacaksın.
Dur.
Kaç şuradan.
Bu bayağı şey yaptı, onu kullanmıyorum da. Yağ yanmış. Ben bunu alana kadar.
He.
Ödüm patladı, sıçradı da her tarafıma. Başka şey alıyor.
Şimdi sokarsın.
He. Başka şey alıyor.
Cos! <laughs>
Sen yağı niye önceden koyuyorsun?
Altını sen mi yaktın onun?
Ya koydun mu?
Yağ koydun mu?
Yok. Yağı sonra koyacağım. Şimdi değil. Ana. Dökül. Şimdi her tarafıma <laughs> bulaştırıyorum ben.
Ama o tişörtü çıkarsaydın iyi olurdu.
Sıcak suyu olmazsa içine aktarırım.
Bir şey olmaz canım, yenisini alın.
Ha, sıcak suyu ona koysan çatlar, kırılır.
<laughs> Nasıl aktaracak ya?
Aktığı kadar.
İyi de öyle çok sıcakken şey yapmaması lazım.
Tamam, ne yapacağım, parmaklayacağım bunu.
Açık mı bu?
Açık ya.
Ha.
Buğra şuradan peçete versene.
Ya böyle iş bilmezleri iş yaptırıyor.
Ya çocuğum.
Ortasından ha ondan.
Evet, azıcık şey koyayım.
Ne kim istiyor?
Yağın şeyini silecek. Anam kocaman kağıda hem de.
Kız.
Azıcık bir şeye şey etmiyorsun.
Kaşık.
Ne olacak? Alıyor.
He vallahi.
Ödüm patladı ya.
Merve'nin önünde yokuş yok.
He, Merve'nin önünde kuş yok. Şöyle bir acı sosum var arkadaşlar. Bundan azıcık. Çok acı oluyor çünkü. Anam azıcık dedim.
Ha.
Bunun da bir manyak huyu var. Tıkanıyor, aklımı da boşalıyor.
İyi de sen de tepesini aşağı alıyorsun.
Ah.
Sallıyorsun da sallıyorsun.
Şimdi gel.
Şişenin ne suçu var? Evet. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, sosuma birazcık da kaynar su koydum. Sosumun kıvamı bu şekilde oldu. Sizler de bu hazır domates rendesinden böyle güzel soslar elde edebilirsiniz.
Tabakları getireyim mi? Üstüne dökelim.
Getir.
Bunları dolaba koy.
Tuz da koyalım.
Evet. Tuz koydun mu?
Koydum tabii.
Ha.
Şu herhalde Buğra'nın tabağı mı? Hangisi Buğra'nın tabağı?
Vallahi ikisi de çok. Aha o herhalde.
Az yapaktı yok, elimiz yine çoğa gidiyor. Evet.
Buğra öbür tabağı da getirir misin?
Burada getirdim.
Ha.
Böyle iyice
Ona kız içinde domates mi koymamışlar onu?
domates rendesi burada.
Tamam. Ben de bütün domates demedim zaten.
Biraz da su, biraz da su koyuyor ya. Böyle güzel bir sos çıkıyor. Aynı şeyde kebapçılardaki sos gibi.
Hiç kebapçıya gittin mi?
Gittim tabii lan. Ana bu da beni hep şey zannediyor be.
Ulan bu bizsiz yaşıyormuş mu?
<laughs> Gittim tabii buraya.
İlahi Buğra.
Ulan kebapçıya ben gidemedim daha önce.
<laughs> Ben de Nova'da da gittiydim.
Ben bir ya Sıtkı emmimin oraya gittiydim yaylada.
Öteki ekmek.
Hı, burada.
Aha, ver Buğra.
Üstüne de köfteleri yerleştirelim.
Oh.
Eski patronumla orada çalışırken o bir şey
Hı.
ciğer sote falan söylemiş idi o zamanlar he.
Ha.
Yaylada ne yiyeceğim?
Yedin mi ya?
He?
He, ciğer güzel olur.
He kız onların onun tavası bir de şey ya.
Sen öyle bir şeyler yemiyorsun da onun için sordum.
Orada ne yiyeceğim?
He, he doğru.
Bir de domates momates almış dilmiş idi.
Bak bak.
Oh.
Heh. Evet, hadi bakalım.
Ya işte bak böyle geçmiş aklıma gelince işte bir an şey yapıyorum böyle duraksıyorum. Ama yanımdan çıktım sigortam yok diye ama harbiden de işinin ehli adamıydı.
Hmm.
Kaçar tane koyuyorum? Hı?
Üçer dörder tane koy işte.
Ha, yarım kilodan ne olacak Merve?
Ha.
Zaten fazla şey yapmıyor da.
Ekmeğini çok yaptım bizim.
Hı?
Buğra hadi seviyor yiyor da biz nasıl yiyeceğiz o kadar ekmeği?
E benim karnım doymuyor. Ben ekmeksiz bir şey yiyemiyorum ki.
Ha,
Yani tabi pilavı makarnayı da ekmeğine yemiyorum da.
Buğra. <laughs>
Var öyle bizim tekstilde de vardı şey.
yiyenler var.
He, helvayı bile ekmeğin arasına koyuyordu. <laughs>
<laughs> Un helvasını.
He. Ya normal baklava vermiyorlar zaten de.
He.
İlahi bu.
Arada bir şey Kemal Paşa falan oluyor yani.
He.
Heh. Sosum da bitti.
Olsun.
Azıcık şöyle üstünden gezdiriyorum.
Birer kaşık gezdirsen yeter.
Yanına da yoğurdumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Buğra sever. Ben de severim.
Garnitüründen doldurdu gene.
Bak bak. Ne? Yanına da yoğurtları koyalım. Sofrada buluşalım. Buğra.
Ne?
Sulu mu?
Hani kerpiç gibiydi? Ben size dedim o kerpiç gibi olur mu?
He, böyle bir şey yapınca bir daha tava yoğurt alak Merve.
He. Ver tabağını. Ne kadar koyayım?
İki kaşık koy işte.
Niye bu böyle?
Tamam.
Baksana. Şey yapmış.
Yapacak bir şey yok.
Helme.
Yapacak bir şey yok.
Heh. Bir daha tava yoğurdu alak biz.
He ya.
Evet. Yemeğimizin son hali de bu şekilde arkadaşlar. Gel yakından çek.
Ya onun karnı doydu bile.
<laughs> Really ya?
İlahi bu.
Yo, illa benimle uğraşacak arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? O zaman bize ne diyelim? Şimdilik afiyet olsun diyelim. Of, of. Anam kız Maraş dondurması gibi bu ne kadar sert böyle.
Dikkat et de dökme.
Ha, ben biraz sıkarım ya.
Yüreğim yandı. Ama yemeğimiz de çok güzel oldu. Hele tost makinesinde şeyleri kızarttık ya arkadaşlar, köfteleri. Bir tatlıydı, bir tatlıydı ki. Şimdi de oturup dondurmamı yiyeceğim. Filmimi seyredeceğim. Ondan sonra da zıbarıp yatacağım arkadaşlar. Neyse bacım. Bugün de yine çok yorulduk. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Sizleri çok seviyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.